Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Kıymetli kardeşlerimiz, rahmetli Zeki Soyak hocamızın Eğitim Rehberi kitabını Atilla Değirmenci hocamızla birlikte mütalaa etmeye devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız, iyisiniz?
Elhamdülillah. Siz nasılsınız hocam?
Hamdolsun hocam.
Rabbim iyilik versin inşallah.
Allah razı olsun. Hocam kitabımızda uygulama aşamasına gelmiştik. Geçen hafta da niyet bölümünde beraber işlemiştik elhamdülillah. Bu hafta da hocam yine niyetin e, ikinci başlıklarından bir tanesi zaman ve mekan. Uygulamada zaman ve mekanı bugün inşallah beraber işlemeye gayret edeceğiz. Hocam bizler uygulamada zaman ve mekanda neler yapmamız lazım? Nelere dikkat etmemiz lazım? Buyurun hocam inşallah.
Ee, hocam rahmetli hocamın kitaba veya bu konuya başlarken şöyle çok önemli bir özelliği var. İbadetlerin de hani aynı zaman ve mekanı var ya, her ibadetin mutlaka belli bir zamanı var. İşte öğlen namazı vakti girmeden öğlen namazını kılmış olursan namaz olmamış olur hocam. İşte Kabe'de eğer e, harem bölgesinde bulunmazsan ihrama girmenin bir anlamı yok hocam. Yani dolayısıyla aynı bunlar gibi biz bunu eğitim boyutuyla birlikte inceleyecek olursak, biz öncelikle bir eğitimci olarak muhatabımızı çok çok iyi tanımak zorundayız.
Evet.
Herhalde olayın en genel kısmı burası. Yani insanı tanırsak zamanla ve mekanla ilişkilendirerek ne yapacağız, hangi ortamda yapacağız, bunları daha net bir şekilde görmüş oluruz. Yoksa hocam şuna dönmüş oluruz. İşte tamam, zaman ve mekanı kovalıyoruz ama zaman ve mekanı kovalarken herkese aynı zaman, aynı mekanda, aynı özellikler yapılmayacağını bir eğitim olarak iyi bilmemiz lazım. Konunun belki en önemli kısmı burası. Belki ileride tekraren bir örnek olarak gelecek burada ama şurayı söylemek lazım. İnsanların günümüz için söyleyelim, inançla ilgili, itikatla ilgili sağlam bir problemleri var. Biz çıkıyoruz nafilelerle ilgili veya birileri çıkıyor nafilelerle ilgili bir şeyler anlatıyorlar ya. Ya kardeşim ilk önce şu inançla ilgili bir problemi bir aşalım. Ondan sonraki boyut çok daha kolaydır. Çok daha e, basit süreçlerle ilerleyecektir. Ama bu süreçlere dikkat almadan, insanı tanımadan, muhatabımızı bilmeden, insanın ihtiyaçlarını görmeden, insanda bu dinin tevhid anlayışının neler oluşturduğunu görmeden bir yol almaya çalışmak herhalde işi tamamen boşa çıkartmak gibi bir anlayış olacak. Bu çerçevede zaman ve mekan çok önemli. Yani niyetin çerçevesinde bir düzgün bir niyet ettik. O zaman ikinci kollayacağımız nokta bizim olayın zamanı ve mekanı nasıl olacaktır hocam?
Az önceki verdiğiniz örnek dikkat çekiciydi hocam. Hani insanların itikat problemi varken nafile ibadetleri anlatmak. Bunu şimdi tam tersi aslında e, Görünür alem, görünür görsel medyada özellikle program yapıcıların dinle alakalı, İslam'la alakalı programlarında e, itikatla alakalı hiçbir mesele konuşulmuyor hocam. Konuştukları mevzular e, tamamen gündelik, basit, hani dediğiniz gibi nafileden sayacağımız ama asıl e, binanın temeli duruyor. E, ben buraya prizi hangi renk alsam onu düşünüyorum. Daha ortada ev yok. Yani temel yok, ortada bina yok.
Evet.
E, şöyle aslında sıralamada kitaptaki biraz önce zihnimde öyle düşüş yaptım. Neyi, niyet, ne zaman, zaman, nerede? Ondan sonra nasıl anlatalım kısmı var hocam zaten sonra.
Evet.
Hani burada biz niyette neyi konuşmuştuk? E, atalarımızın da güzel bir sözü var. Hocam kitabımıza da almış. Vakitsiz öten horozun başını keserler. Müslüman e, hem bir iyi bir zaman planlayıcısı olacak. İki, e, neyi, nerede, nasıl ve ne zaman anlatacağını da çok iyi bilmesi gerekiyor. Günümüz eğitimcilerinin buna çok dikkat etmesi lazım. Uygulamada zaman e, kendilerine emanet edilen bir gençlik var. Gençliğe bodoslama dediğimiz bir tabir var ya hocam. Bodoslama dalıyor. Plansız, projesi.
Aslında hocam o bodoslama tabirini şöyle söyleyelim. Bu eğitim görmemiş bir insanın özelliğidir.
Hı-hı.
Ne zaman konuşacağını bilmezsen horoz gibi olursun işte. Yani başka bir şey olmaz buradan.
Evet.
Yani eğitim almış bir insan ne zaman ve nerede ne konuşacağını bilir. Eğitim almamış bir insan da ne zaman, nerede, ne konuşacağını bilmez. Ağzına ne gelirse söyler. Bu da ortamı neye büründürür hocam? Bu da ortamı şuna büründürür. Fayda yerine zarar çıkar ortaya. Yani ciddi bir problem çıkar. Günümüz insanı için belki en büyük problem burası zaten. Her, ben diyor her yerde konuşabilirim. Kardeşim her yerde konuşmak marifet değil. Doğru yerde konuşmak marifet. Doğru zamanda konuşmak marifet. Doğru şekilde konuşmak marifet. Yoksa e, günümüz insanı için çok problem değil ki hocam. Yani asla ve asla kimseyi küçümsemek için söylemiyorum. Çıkaralım bir tane şuraya bir kardeşimizi alalım. Herkes de her şeyle ilgili ağzına ne gelirse konuşabilir.
Evet.
Bir problem değil ki hocam bu. Ama bu eğitimden geçmemiş bir insanın özelliğidir. Hani e, çok hoşuma giden bir tane karikatür var. Ara ara böyle paylaşıyor bizim kardeşlerimiz de. E, beyin kalbe diyor ki hep senin yumuşaklığın, iyi niyetinden dolayı beni diyor aptal zannediyorlar diyor.
Hı.
Ya adam gönlü tamam mı geniş, insanlar kırılır mı diye düşünüyor. Zam bu, bu zamanda konuşulmaması gerekir diyor. Ortamı ölçmüş, bu ortamda bu gitmez diyor, biliyor ama öbürü diyor ki hayır, aklına ne gelirse söyleyeceksin. Ve bunu kendince marifet zannediyor hocam.
Şey sorusu falan ilginç oluyor. Yani biraz da somutlaşsın diye hocam. Farklı yere de geçeceğim de. İşte Türkiye'de yaşayan biri kutuplara gitmesinin hiç ihtimali yok hocam yani, tamam mı? Hocaya kutuplarda namaz nasıl kızıl kılınır diye soruyor. Örnek veriyorum ama geri planda unuttuğu, bilmesi gereken başka şeyler var. İşte Türkiye'deki maalesef bizim e, malumat furuş olmak e, hevesi, isteği, insanlar yanlış zamanda da yanlış bilgi ya da gereksiz bilgiler, o zaman ihtiyacı olmayan bilgileri de öğrenmesine neden oluyor gibi bir durum var hocam. Şimdi hocam, hocam güzel bir söz paylaşıyor. Mekanla alakalı da bunu da paylaşmış olalım. E, meyhanede Fatih'in, camide Fasık'ın sözüne itibar edilmez diyor. Yani mekan olarak da çok önemli. Meyhanede Fatih ne geziyor ki sarhoşlar onun sözüne itibar etmez.
Evet.
Ondan sonra camide de fasık olan bir kişinin sözüne itibar edilmez. O zaman e, bizler zaman ve mekan seçiminde de nelere dikkat etmemiz gerekirdi? Burayı zaten beraber konuştuk. E, şöyle bir diyor hocam, hani karnı aç insan bayılacak durumdaysa öncelikle karnını doyurmalıyız.
Tabii ki. Yani muhatabı tanımak dedik ya hocam.
Evet. Şimdi burada aslında şu da var. Farklı kitaplarında da geçiyordu hocamın herhalde. Hocam yani Müslüman iyi, iyi bir psikolog olması gerekiyor.
Evet.
Yani bu noktada e, karşıdakinin haleti ruhiyesini bizim tabirimizle söyleyelim. Psikoloji biraz garip bir kavram gibi oluyor da haleti ruhiyesini iyi anlayıp işte ailevi problemleri oluyor çoğu gencimizin. E, bununla hiç ilgilenmeden, gencimizin bu problemini çözmeden e, biz hemen geçiyoruz farklı bir konuya. Genç onu dinlemiyor. Yani dinlemiyor. E, Dolayısıyla Müslüman bir uygulamacı buna dikkat etmesi gerekiyor. Bununla ilgili bir sıralama var mı hocam? Zamanla alakalı.
Hocam tabii ki yani her şeyin bir sıralaması var. Yani her şeyle ilgili.
Yani neyi nasıl anlatacağımızla alakalı.
İslam mutlaka yani bir insanın hani e, Lokman Aleyhisselam'ın oğluna e, nasihatlerini biliyoruz ya Lokman suresinde.
Evet hocam.
İlk cümle ne? İnne şirke le zulmün azim. Allah'a şirk koşma yavrum. Ha bunu tabii ki anlama sürecine geldiği zaman ortaya konulacak da öncesinde de bu ortaya çıktığı zaman hocam insan bunu nasıl veririm diye bir derde düşerse olur. Şimdi az önce söylediğiniz Müslüman iyi bir psikolog olması lazım. Hadi psikoloğu bırakalım. Müslüman etrafını çok iyi denetleyen bir insan olması lazım hocam. Yani biz sadece geçen gün de size paylaşayım. Hani e, Ali İmran suresinde geçer hocam. Ali İmran suresinde Efendimiz Aleyhisselam'la ilgili Allah Teala diyor ki sen sabahın erken vaktine çıktın, sonra e, ordudaki insanları yerleştirdin. Yani bizim peygamber ifademiz çok ilginçtir. Peygamber ifademiz sadece namazı bilen, orucu bilen ve bunların şartlarını söyleyen gibi anlıyoruz.
Hayır, savaş stratejisini bilen bir peygamberden bahsediyor Allah Teala ki böyle.
Evet.
Yani tamamen hayatı kuşatan bir insan olarak bakmamız lazım. Müslüman da böyle olması lazım. Yani ben sadece işte e, şu, ibadetleri yaptırayım değil. Ya insanın halinden anlamak lazım hocam. İnsan her zaman aynı halde değil. Aynı motivasyonla hayata bakmıyor. Aynı bakış açısını oluşturamıyoruz. Bazen gevşemeler oluyor. Değil mi? Normal insanın hayatında. Yani şöyle böyle giden zaten Efendimiz Aleyhisselam ama insan bu şekilde gitgeller yaşıyor hayatının içerisinde.
Değişkeniz, evet.
Biz de bu psikolojiyi bilecek olursak o zaman zamanlama çok daha kıymetli olur. Yani insana Allah'ın vereceği nimetlerin nelerle ilgili olacağını çok daha iyi görmüş oluruz. Yoksa eğitim, hocam işte ben kafamdan geldi şöyle yapayım. Böyle bir eğitim anlayışı olmaz. İnsana ne verileceği, ne zaman verileceği, hangi aşamalarla verileceği çok önemli ve sıralamasına bina edilmiştir zaten. Hani klasik bir anlatımımız var zaten. İslam'ı düşündüğümüz zaman bir ağaç olarak gövde itikattır. Yani ana nokta burasıdır. Buraya verilecek.
Evet.
Ve burada ilginçtir. Hocam kitapta da çok güzel bir örnek vermiş ve bunu bizim de sürekli gündeme getirmemiz lazım. Fatiha suresinden Nas suresine kadar bakalım hocam. Allah Teala insanı hiç öğütsüz bırakmış mı?
Yok. Hepsinde öğüt var.
Değil mi? Demek ki insanda bazen gevşeme olabileceğini göz önünde bulundurarak Allah Teala hep öğütler vererekten ortaya çıkmış burada. O zaman biz de kendimiz için etrafımızda eğitimci vasfımızı ortaya dökmek istiyorsak, ha ama şu değil, yapmadığımız, yapamayacağımız şeyleri söylemek değil de uygulamayla birlikte ortaya döktüğümüz insanlara yaptığımız uygulamalar insan nezdinde daha da kıymetli olacaktır hocam.
Burada biraz daha mekanla alakalı hocamın ifadelerine geçelim hocam. Yani aşırı gürültünün olduğu, öğrencilerin dikkatini dağıtan ki şu an en büyük sıkıntılarımızdan biri öğrencilerde odaklanma sorunu. Odaklandıramıyoruz çocuklarımızı, öğrencilerimizi. E, hocam bununla alakalı e, mimari, eski mimari örnekleri veriyor hocam.
Evet.
E, burayı da hatırlatırsanız bizim için.
Burayı da hatırlatalım ama öncesinde şöyle söyleyelim hocam. O söylemiş olduğunuzdan yola çıkarak.
Evet hocam.
İnsan niye odaklanamıyor? Hocam çocuğun okulla hedefi yok. Sen illa alıyorsun bunu sınıfta vakit geçirmen gerekiyor diyorsun. E çocuk da durmuyor yani, nasıl dursun? Ondan sonra başlıyoruz odaklanamıyor diye. Ondan sonra benim Müslüman kardeşim o çocukta sonuçta. Başlıyoruz kardeşimle problem yaşamaya. Tamam mı? Yok illa beni dinleyeceksin, yok şurası var, yok <laughs> burası var diyerekten inatlaşmaya başlıyoruz.
Bence insanların ihtiyaçları noktasını bir daha bir gözden geçirelim. Sınıfa girecekse sınıfa girsin. Yok sanayiye gidecekse sanayiye gitsin. Yok burası da değil de bir fabrikada patron olacaksa patron olsun. İnsanın bu yapısını geliştirmezsek burada eksik çıkar. İkincisi hocam söylemiş olduğunuzu aslında şey olarak hocam örnek verdiği için diyeceğim. Hani Alexis Carrel diye bir tane insandan bahsediyor. Bu Hristiyan bir doktordan. Ee, bu insan psikolojisiyle alakalı şöyle bir soru soruyor. Niye yirminci yüzyılda dahi yetişmiyor diyor.
Evet.
Ondan sonra da getirdiği yer şu. Çünkü diyor bizim eğitim ortamlarımız dahi yetiştirmeye izin vermiyor diyor. Selçuklu örneğine bakalım şimdi. Hocam gidip gördük değil mi? Hani buralar sadece ya vay be neler yapmışlar diye değil. Hakikaten ibret alalım diye. Niye bu adamlar binaları yüksekçe yapmışlar? Niye pencereler çok yüksekte ve küçücük yapmışlar? Niye şeyin içerisinde yani dışarıyla tabiatla veya doğayla arayı bozmuyor hocam? Dış dünyayla arayı kapatıyor. Diğer insanlarla arayı kapatıyor. Bir de içte bir tane bina daha var ya. Niye böyle bir şey yapmışlar? Ve bunun sonrasına bakıyorsunuz dahi insanlar yetişiyor. Yani yetiştirmek istediğin insan tipi burada ortaya çıkıyor. Diğer türlü çıkmıyor hocam. Diğer türlü şu çıkıyor. İşte etraftan sürekli haberdar olmaya çalışan, canı sıkıldığında şöyle dışarılara falan bakmaya çalışan, sürekli ilgisi dağınık. Senin de sürekli gel yavrum bak bu senin için kıymetli dememe rağmen hiç umursamadığımız bir tip çıkıyor. E, o zaman da arkadaşlar veya kıymetli kardeşlerimiz ortada şöyle bir şey oluyor. Mekan eğer iyi tasarlanmazsa, iyi ayarlanmazsa pencere boyutlarını niye böyle yaptı ki bu insanlar? Değil mi? Hani iyi düşünmemiz lazım. Öylesine mi? Bizimkinde böyle olsun öyle mi diye düşünüyoruz.
Şeyin <clears throat> Türkiye'deki projelerin çok garip durumu var. Ee, bizler iklim şehir bağlantısıyla bina bağlantısını kopardık hocam. Bunu niye söylüyorsun? Bunu cami içinde söyleyeceğim de örnek hocam. Geçen yatsı namazında bir camide buluştuk. Ee, hoca yetmiş seksen derecede yakıyoruz hocam, ısıtamıyoruz diyor camiyi. Yeni bir cami hocam, hani üç dört yıllık bir cami. Şimdi Konya'da beraber okurken dikkat edersen yüz elli iki yüz metrede mescitlerimiz vardı. Ana Selahattin camileri merkezde, şehrin kalbinde, ama mahallelerin içerisine girdiğimiz zaman mahalle mescitleri var hocam ve çok ısınır. Çabuk ısınır. Yani çok çabuk ısınabilecek mekanlar. Ecdat e, iklim, şehir ve bina bağlantısını çok güzel kurmuş hocam. Bunu ev yaparken de çok güzel kurmuş. E, cami, mescit yaparken de çok güzel kurmuş. Mesela e, ecdat e, Anadolu'da, özellikle İç Anadolu bizim bir gibi yerlerde belli başlı camilerini kubbeli cami yapıyor.
Çünkü kubbeli camilerde hava sirkülasyonu içeride çok aşırı derecede fazla olduğu için önce kubbeyi ısıtacaksın, sonra camiyi ısıtacaksın, ısıtamıyorsun. Onun için Selahattin Camii, Cuma camilerini özellikle büyük yapıyor ama küçük mescitlerde kubbe yok hocam.
Evet.
Normal bir ev gibi üzeri düz tavanlı, ondan sonra kerpiçten zaten e, ve çok çabuk ısınabiliyor. E, insanlar da rahat ibadet edebiliyor. Şimdi görev yaptığım okulu düşündüm size anlatırken hocam, ana yolun kenarında. Ondan sonra ve belli dönemlerde burada çocuklar üniversite sınavına da giriyor bu okullarda, oradaki e, külliye halindeki okullarda. Şimdi çocuk sınavdayken dot diye bir kamyon sesi. Ondan sonra diğer araçta ambulans sesleri hocam. Tamamen şehrin trafiğini ve gürültüsünü hissedecek bir mekan tasarlanmış. Erzurum Üniversitesi ile ilgili de zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam, bilgi biliyorsanız da düzeltebilirsiniz hocam. Oradaki Atatürk Üniversitesi'nin projesi Erzurum'a uygun bir proje değil. Pencereleri büyük, ilk yapılan binaların, ondan sonra belli bir süre sonra tabii sıkıntı yaşamaya başlıyorlar. Neden? Nedeni şu kardeşim, sen iklim, şehir, bina bağlantısını kopardın. Bizim şehrimizde ya da farklı yerlerde de hocam en büyük yaşanan sıkıntı, binalar için söylüyorum. Koskocaman pencereler yaptılar. İsmine de yabancı bir isim verdiler. E ne oldu şimdi? Temizliğinde ayrı bir sıkıntı yaşıyorsun. Kışın ısınmanda ayrı bir sıkıntı yaşıyorsun. Olmuyor. Ya bu ecdattan biz niye geri gittik burada bir türlü anlamıyorum. Ee, Selçuklu camilerinde mesela hocam şey çok güzeldir. Ee, pencereler üstte. E, cemaat dışarıyla irtibatı kesim. Hemen İplikçi Camii benim aklıma geldi. Konya'daki. E, Alaaddin Tepesi'ndeki Alaaddin Camii aklıma geldi. Siz bunları anlatırken. E, tamamen ibadetine odaklanacağın, ibadetini yapabileceğin bir mekan halinde. Ama e, farklı işte yakın zamanlarda yapılan camilerde bakın pencere direkt dışarıya bakıyor. İşte insan gözünü bir kaçırıyor, iki kaçırıyor, üçüncüye bahçeye bakıyorsun. Biri geçiyor, <laughs> biri geçiyor, biri bilmem ne yapıyor falan.
İşte bu hocam, e, yani niye böyle yapıyoruz? Şundan, kendimizi kaybetmişiz hocam. Tamam. Kendimizi kaybetmişiz. Şimdi geçen gün bir iki tane çok muhterem hocanın konuşmasına şahit oldum. E, hocanın cümlesi aynen şu. Biz diyor Osmanlı dönemindeki medreseyi daha yakalayamadık ki diyor.
Hı hı.
Bunu hocam içerisini içerik olarak söylüyor. Yani eğitim içeriği olarak söylüyor. Ya insanlar hocam bizden öncekiler insan yetiştirmişler. Yeryüzüne hakim olmuşlar hocam. Niye peki şimdi aynı özellikler yok? Veya niye inat ediyoruz? Yani illa biz e, şeyle bağ kaybediyoruz. Zaten o söylemiş olduğunuz bağ kayboldu. Yani biz meydan okuyoruz şu an için.
Hı
Yani kendi branşım itibariyle de söylüyorum. Adam artistlik yapıyor hocam. Kutuplara gidiyor. Özel kamyonlarla birlikte e, çadırlar oluşuyor. Çadırların bulunduğu yerlerde işte topraklar götürülüyor ve burada portakal yetiştiriliyor. Ben bunu yapabiliyorum.
Allah Allah.
Tamam, özel yerlerde yaparsın. Bir tane portakalın maliyeti de çok yüksek olmuyor. O önemli değil. Ben diyor istediğimi yaparım artık mantığına döndük biz. Daha öncesinde e, doğanın insan üzerine çok büyük bir aktivitesi varken, etkinliği varken şimdi insan doğaya hakim. Benim istediğim gibi olacak. Benim istediğim gibi yapılacak. Yani ne olursa olsun buna doğru bir çevirme eyleminde. Bu da sonuç olarak insanı hayattan koparıyor. Hocam bununla ilgili hani ben bazen öğrencilerime söylüyorum. Şöyle bir gökyüzünü en son ne zaman inceledin diyorum. Kolay kolay cevap çıkmıyor. Çıkan cevap da şöyle çıkıyor hocam. Bugün fotoğraf çektim de hocam ondan dolayı baktım diyor. Sadece fotoğraf çekip paylaşmak için.
O da fotoğrafa bakıyor zaten. Niye gökyüzüne bakmıyor?
Hayır şey değil yani gökyüzüne bakmıyor, incelemiyor.
Çıplak gözle bakmıyor.
Yani sadece oraya bir tane söz yazacak, işte sosyal medyada kendince meşhur olacak.
Evet. Evet.
Hayır, incelemiyor. Zamanı, mekanı başka taraflara doğru sürüklüyoruz. Görmüyoruz. Başkasının hayatını yaşıyoruz bazen. Tamam, hayatları getiriyor gözümüzün önüne ama biz burada ne yapacağımızı kaybediyoruz. İşte bir Müslüman olarak bir defa muhatabı iyi tanıyacaksın bir. İki, bu muhataba ne zaman ne yaparımı çok iyi bileceksin. Ben yine şöyle bir şey de söylüyorum öğrencilerime, lise bir, lise ikidekilere. Oğlum diyorum, hayat senin için başlıyor ya. Hazır mısın diyorum. Mesela şu an sen annenle babanla bazı sorunlar yaşıyorsun değil mi? Peki yarın sen oğlunla kızınla böyle bir sorun yaşarken nasıl burayı düzenleyeceksin? Var mı kafanda böyle bir şey? Ben buraya şöyle bir çözüm üreteyim diye bir şey var mı? Yok.
Evet.
Yok. Veririm imkanları kurtuluruma dönüyor. Tamam mı hocam? E zaten onu yapıyorlar şimdi sana dedim. Değişen ne ki olacak? O zaman senin yaşadığın aynı problemler o. Hayır, benden sonraki daha iyi bir ortamda bulunması gerekir diye bir anlayışa kapılacak olursak, ha işte o bizim için daha iyi olacak hocam.
Allah razı olsun hocam. Hocam son bölümde de diyor ki gece sakin bir odada bir teheccüd namazı kılmanın verdiği huzuru düşününüz. Bir de televizyon gürültüsünde sokaktan gelen gürültüler içinde namaz kılmayı düşününüz. İşte bunun için eğitim yapılırken de iyi mekanlar hazırlanması, iyi ortamlar oluşturulması gerekir demiş hocam. Vaktimiz de bitmişti böylece. Hem de hocamın cümleleriyle bitirmiş olalım.
Eyvallah hocam.
Kardeşlerimiz inşallah bugün e, uygulama konusundan zaman ve mekanı Atilla hocamla işledik. Haftaya inşallah farklı bir konuyla devam edeceğiz. Hepinizi Rabbimize emanet ediyoruz ve ahiru enilhamdülillahi rabbil alemin.